Hepimizin bildiği, hatta belki de şu an üzerimizde olan bir marka Mavi. Peki o çok sevdiğimiz kot pantolonların etiketinin arkasında nasıl bir finansal dünya var? İşte şimdi şirketin resmi raporlarına dalarak Mavi'nin rakamlarla dolu hikayesini hep birlikte inceleyeceğiz. Eminim çoğumuzun dolabında en az bir tane Mavi ürünü vardır. Peki bu markanın mali durumu ne alemde, hiç merak ettiniz mi? İşte bu analizde Mavi'ye bir nevi kapsamlı bir finansal check-up yapacağız. Gelin perde arkasında neler olup bittiğine yakından bakalım. İşe en temelden başlayalım, önce bir tanışalım. Mavi tam olarak kimdir, nedir? Şirketin kendi raporlarına göre kökleri bin dokuz yüz doksan bir yılına İstanbul'a dayanıyor. Odak noktası hepimizin bildiği gibi kot ve kot odaklı giyim ürünleri, hem toptan hem de doğrudan mağazalarıyla perakende satış yapıyorlar. Ve bakın, dünya genelinde neredeyse altı bin çalışanı olan dev bir operasyondan bahsediyoruz. Peki bu dev operasyon en çok nerede yoğunlaşıyor? Grafiğe baktığımızda gelirlerinin çok büyük bir kısmının, yani yüzde doksan birinin Türkiye'den geldiğini görüyoruz. Ama dikkat, yüzde dokuzluk bir uluslararası payları da var ki bu markanın küresel anlamda da bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi gelelim işin en merak edilen kısmına. Mavi'nin performans karnesini bir açalım. Yani şirket para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Gelir tablosu bize tam olarak bunu söyleyecek.
İlk olarak en tepedeki rakama, yani toplam satışlara, ciroya bakalım. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında yaklaşık otuz üç virgül altı milyar liralık bir gelir var. Bir önceki yılın aynı dönemine göre küçük bir düşüş söz konusu. Hmm, ilginç.
Gelirdeki bu küçük düşüşün net kâra yansıması ise daha belirgin olmuş. Görüyorsunuz, kâr üç virgül iki milyardan iki virgül iki milyar liraya gerilemiş. İşte tam bu noktada aklımıza şu kritik soru geliyor. Neden böyle bir düşüş yaşandı ve daha da önemlisi, bu durum şirketin genel sağlığı için bir alarm zili mi?
Bu sorunun cevabını bulmak için biraz daha derine inmemiz lazım. Şimdi şirketin anlık bir röntgenini çekeceğiz. Finansal sağlığının anlık fotoğrafı olan bilançosuna bakacağız.
Bilanço aslında çok basit bir mantığa dayanır. Bir yanda şirketin sahip oldukları, yani varlıkları, diğer yanda ise borçları. Gördüğünüz gibi Mavi'nin kasasındaki ve kısa sürede nakde dönecek varlıkları on yedi virgül üç milyar lira civarındayken yine kısa vadede ödemesi gereken borçlar on virgül dokuz milyar lira. Ve tabii ki denklem şaşmaz. Toplam varlıklar her zaman toplam borçlar ve öz kaynaklara eşittir.
İşte bu tablodaki iki önemli rakamı, yani kısa vadeli varlıkları kısa vadeli borçlara böldüğümüzde karşımıza adeta sihirli bir sayı çıkıyor, bir elli dokuz. Peki bu bir elli dokuz ne anlama geliyor? Finans dilinde buna cari oran diyoruz ve bu şirketin önümüzdeki bir yıl içindeki borçlarını ödeyebilme gücünü gösteren en temel göstergelerden biri. Genel kural şudur, eğer bu oran birin üzerinde ise durumlar iyi demektir. Mavi'nin bir elli dokuzluk oranı ise oldukça sağlıklı. Yani basitçe anlatmak gerekirse vadesi gelen her bir liralık borcuna karşılık kasasında ya da kasaya girecek bir lira elli dokuz kuruşu var. Bu da bize şirketin sağlam bir zeminde durduğunu gösteriyor.
Kâr etmek harika ama nakit kraldır diye bir laf vardır. Kağıt üzerindeki kârla kasadaki gerçek para her zaman aynı şey olmayabilir. İşte şimdi şirketin can damarına, yani nakit akış tablosuna bakacağız. Para gerçekten nereden gelmiş, nerelere gitmiş, bütün hikaye burada saklı. Nakit akışını anlamak için üç ana başlığa ayırabiliriz. Birincisi, şirketin ana işinden, yani satışlarından kazandığı para. İkincisi, büyümek için yatırım yapmak amacıyla harcadığı para. Üçüncüsü ise borç alıp vermek veya yatırımcılardan gelen ya da onlara giden para. İlk olarak işletme faaliyetlerine bakalım. Mavi, esas işi olan kot ve giysi satışından tam dört buçuk milyar lira nakit yaratmış. Bu, operasyonlarının ne kadar güçlü ve verimli olduğunun harika bir kanıtı. Peki bu kazandığı paranın bir kısmıyla ne yapmış? Yatırım yapmış. Yeni mağazalar açmış, ekipmanlar almış olabilir. Burada yaklaşık altı yüz elli milyon liralık bir nakit çıkışı, yani bir harcama görüyoruz. Ve geldik en büyük nakit çıkışının olduğu yere. Finansman faaliyetleri. Dikkat edin, tam dört virgül dört milyar liralık bir çıkış var. Bu ne anlama geliyor? Mavi bu parayla bankalara olan borçlarını ödemiş, yatırımcılarına kar payı yani temettü dağıtmış ve hatta piyasadan kendi hisselerini geri toplamış. Yani kazandığı parayı büyük ölçüde borçlarını azaltmak ve yatırımcılarını mutlu etmek için kullanmış. Peki tüm bu check-up'ın sonunda teşhisimiz ne? Gelin büyük resme bakalım ve ana çıkarımlarımızı şöyle bir toparlayalım. Özetle durum şu. Evet, son dönemde hem gelirde hem de kârda bir düşüş var, bu bir gerçek. Ancak şirketin finansal temelleri oldukça sağlam. Kısa vadeli borçlarını rahatlıkla ödeyebilecek durumda. Ana işi yani ürün satışı tıkır tıkır nakit üretmeye devam ediyor. Ve son olarak bu yaratılan nakdi hem borçlarını kapatmak hem de yatırımcılarını ödüllendirmek için oldukça stratejik bir şekilde kullanıyorlar. Tüm bu analiz bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Evet, Mavi'nin bugünkü finansal yapısı sağlam görünüyor. Ama son dönemdeki performans düşüşü ve artan küresel rekabet gibi fırtınalı bir denizde bu sağlam gemiyi yüzdürmeye devam edebilecekler mi? İşte bunu bize sadece zaman gösterecek.